Ali İmran suresinin yüz otuzuncu ayeti kerimesinde kaldık. Ne diyor? Ey iman edenler! Kat kat arttırılmış faiz yemeyin. Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz. Demek ki Allah Teala her zaman söylüyoruz, insanları çok sever. İnsanlara bir zarar, bir halel gelmesini istemez. Zatı tarafından insanlara vermiş olduğu musibetler bile insanların hayrınadır. Eğer o insanlar sabreder de Allah'tan gelenlere rıza gösterirse onların derecelerini arttırır. Onlara büyük ihsanlarda bulunur. Vaat ettiği cennetlere varis kılar. Bu bakımdan insanların dünya hayatında da birbirleriyle kardeş gibi geçinmeleri, birbirlerinin hallerine vakıf olup birbirlerine yardım etmelerini isteyen Rabbimiz, faiz müessesesiyle insanların kat be kat faizle efendim bir başkasının hem malını hem canını sömürmesi hiçbir Müslümana helal değildir. Bu böyle insanlar faiz yemeye devam ederse Allah ve Resulüne harp ilan etmişlerdir. Hiçbir kuvvet yok ki kainatta Allah ve Resulüne karşı durabilsin. Bu bakımdan Allah'tan korkuyorum diyen insanlar veyahut dini İslam'la müşerrefim diyen insanlar, görüyoruz ki faizle, efendim faiz müessesesiyle çalışmakta ve insanların kanlarını sömürmekte, emmekteler. Öyle insanları tanıyorum ki bu insanlar fındık zamanı Karadeniz'de, Karadeniz'de fındık zamanı, fındık gelmeden adamın ihtiyacı var. O fındığını alan adamdan beş bin lira, üç bin lira, sekiz bin lira neyse borç para alıyor. Fındığını verse de parayı kurtaramıyor. Borçlu kalıyor. O kalan borç seneye devredildiğinde iki fındık parasını verse gene ödeyemiyor. Ve nihayet o üç bin beş bin lira almış olduğu borç paranın karşılığında fındık tarlası elinden gidiyor. Tarla. Bu tarla gidiyor. Çünkü kat be kat faiz işlemiş. Adamın aldığı beş bin lira olmuş kırk beş bin lira, elli beş bin lira. Tarla elinden gidiyor.
Eğer bunlar Allah'tan korksalardı, bizde imanımız var, Müslümanız deselerdi ki diyorlar, bu işlerden uğraşmazlar, vazgeçerlerdi. Şimdi bu işlerle uğraşan bazı kişilere şöyle e, rastlıyoruz. Ya şu anda yapacak bir işim yok. Biraz para kazandıktan sonra bu işten vazgeçeceğim diyor. Sanki elinde senedi var, sonra da Allah'ın affına uğrayacağını zannediyor. Yahut da affedecek tövbeyi kendisinde o gücü bulabileceğini zannediyor ve bu işe şeytan nivasıyla, nefsin hevasıyla devam ediyor. Ayet-i kerimede ey iman edenler, kat kat arttırılmış faiz yemeyin. Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz diyor. Bir insanın bir insana ihtiyacı olabilir. Olabilir değil, olur. Olur. Allah-u Teala insanları ihtiyaç içerisinde yarattı. Birbirlerine yardım edecekler ve bu yardımlar içerisinde insanlar birbirleriyle sevap kazanacaklar. Kendilerinin nasıl bir insan olduklarını ispatlayacaklar. Bu durumda sen insana yardım edeceğine, kardeşine yardım edeceğine, onun kanını sömürecek, emecek, çoluğunu çocuğunu sefalete sürükleyecek ve onun geleceğini karanlıklara itecek, belki de canından edecek olan efendim bu faiz müessesesini onun üstünde işletirsen, sende Allah sevgisinin eseri veyahut da sende Allah'ın kalbine koymuş olduğu o nurun simgesi bulunur mu? O kalp zulümle dolmuş artık. Zulümle. Bu durumda bundan vazgeçmezsen, verdiğin sana helal olmak şartıyla diğerini bağışlarsan, verirsen, bağışlama da değil, kişiye verirsen, işte o zaman felaha erer kurtulursun. Yoksa bunun altından kalkamazsın. Allah'a sığının ki kurtuluşa eresiniz. O insanların hak ve hukuklarını çiğneyerek, onları yokluğa ve perişanlığa iterek, kendinin yiyeceğin o lokmayı ateş olarak yediğini biliyor musun? Ateş, o karnında ateş olduğunu biliyor musun? Eğer o kardeşini kendin gibi bilir de ona yardımda bulunsan, Allah-u Teala sana bilinmeyen kapılarını üzerine açar. Allah'ın hazineleri bol. Sana nereden vereceğini bilemezsin. Evet.
Allah sizi hayra ve cennete davet eder. Allah-u Teala ne yapıyor? Bizi hayra ve cennete davet ediyor. Ne diyor? Kim Allah kadar sözüne sadakat gösterir? Kim Allah kadar sözüne sadakat gösterir? Öyleyse Allah-u Teala ne diyor? Canlarıyla ve mallarıyla cenneti satın alanlar. Ayet-i kerimesinde. Canlarıyla şehitler. Mallarıyla da Allah için cihatta bulunanlar. Yolda kalmışa, yetime, öksüze, fakire, fukaraya yardımda bulunanlar. Hayır müesseselerine hayırda bulunanlar. Evet. Allah-u Teala'nın kendisine vermiş olduğu bu maldan ve mülkten Allah için tasadduk edenler. İşte Allah insanları hayra davet ediyor. Ama faiz müessesesi, şeytan ve nefis insanı ateşe davet ediyor. Ateşe. Hiçbir kuvvet yok ki Allah ve Resulüne karşı durabilsin. Ne diyor Allah-u Teala? Faizle geleni biz mahvederiz. Diyor. Diyor. Ve hocam senin söylediğin safsata bak ben ne kazanıyorum dersen, Allah-u Teala'nın sana verdiği bir musibet, bir huzursuzluk, bir perişanlık, senin aldığın o kar gibi gördüğün o serveti sonunda yokluğa gark edersin. Yokluğa götürürsün. Benim yaşım epey geçmiş. Ben çok insanları gördüm. Ve o şekildeki insanların sonlarını da gördüm. Perişanlık yakalarını bırakmadı. Çünkü Allah-u Teala ayeti kerimesinde ne diyor? Kim faiz yemeye devam ederse Allah ve Resulüne harp ilan etmiştir diyor.